Önümüzdeki hafta son bir seans daha yapacağız. Tamam.
Bitiyor mu yani? Tamamen iyileşti mi?
Endişe edecek hiçbir şey yok. Ameliyatta kötü hücrelerden biraz kalmış olsa bile terapiyle bunların hepsinin yok olduğunu umuyoruz.
Yani başka yerlere sıçrayabilir mi? Ne olur doğruyu söyleyin doktor bey.
Hayır Füsun Hanım, böyle bir şey söz konusu değil. Şu anda tam anlamıyla sağlıklısınız. Ama önlem olarak...
İyileşmişsin bak ne güzel.
Bir dakika Kemal, doktor bey konuşuyor.
Bakın, önlem olarak bir müddet kontrollere gelmeniz gerekiyor. Bakın, ilk iki yıl son derece önemli. İlk yıl 3 ayda bir, ikinci yıl 6 ayda bir kontrollere geleceksiniz. Bir müddet her ihtimale karşı sizi biraz gözlem altında tutacağız.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Özel olarak bir şey yapmanıza gerek yok. Füsun Hanım normal hayatına devam edebilir.
Bak gördün mü? Bitti artık iyileştin.
Şimdi iyileştin diyorsunuz ama ben yani hiç de iyi hissetmiyorum kendimi doktor bey. Eski Füsun değilim.
Hı hı, hı hı.
Bir anda on yıl yaşlandım sanki.
Ama bu çok normal Füsun Hanım. Çok ciddi bir ameliyat geçirdiniz. Eziyetli bir tedavi süreci yaşadınız. Şimdi moralinizi yüksek tutun. Aklınızdan kanser kelimesini de çıkartıp atın.
İyi de yani nasıl normal hayat? Yine de bir şeyler yapmam gerekir herhalde. Böyle ilaç falan.
Hayır, hayır, hayır. İlaç falan kullanmanıza gerek yok. Stresten uzak durun yeter. Artık her şey normale döndü Füsun Hanım. Rahatlayın.
Teşekkürler doktor bey. İyi günler.
İyi günler.
Teşekkürler.